Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere siyah zeytin ve yeşil zeytin yaptım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 3 kilo siyah zeytin aldım. 5 litrelik bidona tam iyi geliyor. Zeytinlerimi yıkıyorum. Yıkarken içindeki kurtluları ve bozuk olanları ayırıyorum. Su temiz çıkana kadar yıkamaya devam ediyorum. Ben bu işlemi 3 kere tekrarladım. Zeytinleri kurutmamız gerekiyor. Çıkardığım zeytinleri süzgece alıyorum. Süzülen zeytinlerimi kağıt serdiğim tepsimin üzerine alıp bir gece öyle beklettim kuruması için. Bir gün sonra kuruyan zeytinlerimi 5 litrelik bidona dolduruyorum. Bir bardaktan 2 parmak eksik kaya tuzumu zeytinlerin üzerine ilave ediyorum.
Tuzun eşit olarak dağılması için bidonumu sallıyorum. Üzerine bir çorba kaşığı ayçiçek yağı koyuyorum. Mutlaka ayçiçek yağı kullanmalısınız. Ara sıra bu şekilde sallıyoruz. Zeytinimiz 1-1,5 ay içinde oluyor. Ben yeşil zeytin de yaptım. Onun da videosunu kanalıma eklerim. Zeytinlerimizin hazır hali bu şekilde görünüyor. Üzerine zeytinyağı ve limon koyarak afiyetle tüketebilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.